Yani bu bir tamam. İkinci video açtım. Hadi bakalım, evet arkadaşlar. Artık eve doğru gidelim. Ama bura nere bilmiyorum. Eve doğru mu gidiyoruz onu hiç bilmiyorum. Kılıcın varsa kes balık giderken. Giderken yolda gördüklerini kes kardeşim. Lazım olur. Balık tutuyorum, balık tutuyorum. Tu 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 tutuyorum. Balık tutu. Bak ba bak balık tut tutarken yarım saat bekliyorsun. Ama balık keserken iki saniye yani. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Gel gel artık gel. Balık tutuyorum, balık tutuyorum, yorum, yorum, yorum. Balık tutuyorum. Kanka nereye geldiğimiz hakkında en ufak bir fikrim yok. Bir saniye. Balık tutuyorum, balık tutuyorum. Kanka bu tarafa gideceğiz. Biz ev, evden uzaklaşıyoruz şu an. Koordina, koordinata bakıyorum ben. Bu tarafa gideceğiz. Biz evden uzaklaşıyoruz. Bir, ve bir daha da o, o geldiğimiz yana geri dönelim. Balık tutuyorum. Ama gel benimle. Geliyor mu benimle? Gelmiyorsun. Balık tutuyorum, balık tutuyorum, balık tutuyorum. Anne, balık tutuyorum. Sen yüzemiyorsun, yüze yüzemiyorsun, yorsun, yorsun, yorsun yüze. Gel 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 gel, daha daha çok yolumuz var. Biz biz madeni yanlış çıkışın yanlış çıkışından çıktık biliyorsun değil mi? Neyse artık. Dur madene girelim. Gir, girdiğimiz yerden çıkalım, gel. Atla. Bizim şuradan çıkmamız lazım. Baksana yanlış yerden çıkmışız. Biz de diyoruz neredeyiz ya? Gel ama dikkat et. Tamam.
Folrean die ki D C kapat.
Nasıl lan? Bir dakika. Ama şu an ses deneme.
Folrean die ki ok.
Tamam. Okey tamamdır. Gel gel. Buradan gideceğiz de sen neredesin? Ha tamam. Oradan değildi ama neyse. Okey, okey, okey. Oradan bak ters tarafına çıkıyorsun. Bizim bizim bu tarafa doğru çıkmamız lazım.
Ay, sokacağım. Anka bu tarafına çıkman lazım. Gelir geldim bu tarafa. Ha tamam geliyorum okey. Bloğun varsa okey kas. Ya bende ne blok var ne bir şey var aga. Bir tane fırın var. İstiyorsan fırın koyayım önüne. Geldi geldi. Koş. Nasıl içerim senin? Tamam patlat ya da patlatma patlatma patlatma. İşimize yarar o bizim. Okey. Tamam barut al gel aga. Tamam. Gel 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 gel. Aga e, şeyi aldın mı bu arada sen dedin e, şey demiştin. İşte kö köylüler için hani iş. Aldın mı? Aldıysan bana ver. Almadın mı? T G tekrar mı kapandı lan? Ses alo. Yok kapamamış. Aga sesim geliyor mu sana? Sokarım ha. Vurup vurup durma. Amına. Ha bundan mı bahsediyorsun? Söylesene. Ba baltan varsa kazsana. Kaz aga tamam bana at. At at. Onları dur on, onlar bir kalsın şimdilik. Şimdilik kalsın onlar. Şeyi at bana. Köylü. Gel buraya evlat. Senin işin var mı? Yok tamam. Köylü içeri gireceksin. Abi. Kanka bir saniye dur. İ içeri doğru itsene. Aha tamamdır tamamdır tamamdır. Kapa kapa. Köylüm. Al bu işi. Tamamdır. Ee, <clears throat> yaprak. Yaprak. O şununla mı yapılıyordu?
Folrean die ki almas.
Pardon bir saniye. Olur. Bal gibi de olur. Kanka e, yaprak için şey kasacağız. Ana ama ha. Kanka dur şunu ben bir ikinci elden atayım. Sokacağım ikinci elinize de. Kanka bak e, yaprak için
Folrean die ki sekercom.
aynen şeker kalmış. Tamam bu burada kalsın. Aga şeker kamışı kasacağız kanka. İstiyorsan sen hallet bunu. Bende e, kılıç yok bir şey de yok çünkü. Ana. Gelme lan. <laughs> Eyvallah. Tamam aga biz bir eve gidelim. Gel bir eve gidelim. Hatta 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 hatta. Gel gel. Eve gidelim gel.
Gel aga. Aga ben daha kendime bir zırh değil de bir zırh olarak bir e, ples neydi lan onun bir dakika. Ya chest plate yaparım. Ee, e, onun dışında da e, bir tane kalkan yaparım kendime. Demirler anca yeter. Kanka şunu alabilecek misin? So- sağdakine. Bana odaklı, merak etme. Tamam sana odaklı artık. Ne çıktı, bir şey çıkmadı herhalde. Zaten iki tane şey çıkıyor. <laughs> Allah bilir. Ok lazım yani. Gel gel buraya. Burada bekle, bekle. Düşme. Nereye gidiyorsun lan? Ha okey. Burayı işaretlesene. Uzun bir çubuk gibi bir şey koysana buraya. Buraya da gireceğiz. Daha, daha buraya girmedi çünkü bildiğim kadarıyla. Hatırladığım kadarıyla. Çünkü buradan daha çıkan olmamış ona göre. Yok lan biz buraya girdik mi? Bura benim beynim yanmış. Neyse gel gel. Gel la domuzu boş ver. Domuz, domuz bizim hayattan, bizim hayatımızdan daha önemli değil, boş ver. Gel öyle gel. Gel gel. Şu eve artık bir dönelim ya. Yolda şeker kamışı görsek fena olmaz ama neyse. Neyse yok zaten, okey okey. Evin önünde var zaten ya şeker kamışı, okey. yirmi tane yapıyor sanırım. Al kanka onu. Kanka şu şeyi bir toplayabilecek misin? Eee neydi lan? Ee, beynim yandı, neyse. Şunlar bir pişe dursun. Ha toplasana kanka orayı. Ben de orayı şimdi büyütmeye çalışacağım zaten. Aga dur şunu alalım. Bunu alalım. Bunu alalım. Alalım. Bunu alalım. Bunları buraya bırakalım. Şeker kamışımız da var. Tamam şeyimiz de var. Okey.
Hmm. Şey neredeymiş bakalım. Sanırım yok, okey. Şu kadarını alalım. Ee, ondan sonra odundan da yapsak aynı iş aslında, mantıklı. Aga tamamdır. Pardon, kalsın bunlar. Gitsin. Şöyle. Şöyle. Anladım. Pardon aga, bir tık unutmuşum. Aga buğday biraz aldım zaten ben. Şuraları şimdi dikiyorum. Yer sıkıntı etme. Kanka buranın bir kısmı da havuç ha, ona göre. Hani fa- fazla yetişmeyen bir şey görürsen havuç çünkü. Tam yetti helal. Okey, güzel oldu. Al kanka onu. Ee, ben şey yapmayı unuttum. Şu olmuş aga. Dört tane havuç çıkıyor lan bir tanesinden, helal. Güzel. Ulan orayı ben şey yapacaktım, neyse. <laughs> Neyse tamam, orayı yaptın artık, tamam. Aga ee, şey var mı? Neydi lan adı? Eee, kürek kürek. Aga soru soruyoruz. Soruya cevap yok ama böyle olmaz. Ya okey.
Folrean die er ki yok.
Ben de bu cevabı bekliyorum ya senden. Tamam şimdi. Agam bir tane bir şey lazım. Şimdi sırayla yapmaya başlayabiliriz. Kanka bir, bir ara odun kazabileceğim ya. Odun bitiyor.
Okay, bir tane bir şundan yapalım. Bir tane bir çekelim yani. O kadar da değil aslan parçası. <laughs>
Folrean die ki lan.
Kanka ne lan?
Folrean die ki o demirler benimdi.
Senin değil lan. Or oraya ben koydum lan, yürü. Kardeşim ben, ben koydum kendikilerimi buraya.
Folrean die ki tamam.
Kardeşim işte. Allah Allah, o demirler benim diyor bir de. Allah video kaydını çıkartır gösteririm. Şey var. O hadi artık bundan da var. Bu ikinci öncelik. Tamamdır. Şöyle. Şimdi Allah Allah. Bu kadar da yapacaksanız oynamayalım yani. Şöyle yatağımın üstüne demir bloğumu koydum. Yanıma dokunma. Benim lan o. Benim. Üç tane var zaten. Şu da benim. Benim lan. Yürü. Yürü. Yürü lan. Yok. Yürü. Yürü. Benim lan o. Yerim ya Allah Allah. Kendi bizim, bizim malımıza da şey yapıyorlar, gözüküyorlar arkadaşım, böyle olmaz. Lan onu kırma, bir tane şuradan yapsana kendine. <laughs> Yapsana kendine. Allah ben yapayım sana ya. Allah Allah Allah. Bir tane sandık yapamadın, al. Allah dur lan, veremedim ha. Al. Al kendi köşene koy Allah. Demir lazım olursa zaten birbirimizinkinden alırız. O, o kadar da şey değil, fazla karışmasın diye yapıyorum. Al kömür koydum şeye. Şu kömürleri de alalım hocam, şuraya koyalım. Başka kömür. Oğlum kömür bloğu yapmış lan adam. Ne var burada? Tamamdır, devam edebiliriz.
Folrean die ki sal komerleri d.
<laughs> Orada ne var? Ha tamam.
<laughs> Neyse dur bakalım, şimdi şey yapacağım. Bir tane de kürek yapacağım aga. Demirden tabii ki de. Demirden kürek. İşe bak. Arkadaşlar çok. Heh. Ne oldu? Heh. Eyvallah. Kardeşim lazım olursa dediğim gibi demir al. O kadarcık demirim var benim. Tamamdır. Burası da okey. Hmm. Bir yere çıkmadım arkadaşlar. Yapana kadar çıkmayayım dedim de. Sen bir dörde koy ya. Çaktırmayın. Şuralar komple şey olacak. Ha buralara şey koyma. Kanka bak. Bak şu iki yere ee, şey bu, buğday koyma. Buralara şey koyacağım. Ee, havuç koyacağım. Haberin olsun. Yoruldum ya. Evet arkadaşlar, hala devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.